Şimdi karın yağıyla kök hücre, kemik iliği kök hücre tartışması var doktorlar arasında. Karın yağında kök hücre sayısı bir tık daha fazla kemik iliği kök hücreye göre. Ama kemik iliğinde, kemik iliği kök hücre de süper iyileştirici faktör yönüyle karın yağından bin katı iyi.
E, kemikten o iliği nasıl alıyorsunuz?
O kadar farklı.
Nasıl oluyor?
Leğen kemiği, leğen kemiği şöyle geniş bir duvar gibi zaten.
Evet.
Oradan önce uyuşturuyoruz. Sonra üç dakikada girip iğneyle oradan kök hücreli kan alıyoruz.
Kişinin kendi kalçasından.
Tabii kendi kalçası. Kalça değil, leğen kemiği.
Leğen kemiğinden.
Aynen.
Ameliyathane ortamında mı oluyor bu?
Hayır hayır, muayenehane ortamında sterilizasyonu sağlıyoruz ve beş dakika sürmüyor, alıyoruz.
Peki acımıyor mu?
Acımıyor da. Acımıyor, hayır.
Ama leğen kemiğimize iğne batmıyor mu?
İşte uyuşturuyoruz o gireceğimiz yeri. Hasta, hastalar hep biraz endişe ediyorlar. Karın yağı çok daha agresif ya. Şuralardan uyuştururken bile veriyorsunuz lokal anesteziyi. E, onu yaparken bile ciddi ağrı duyuyor ve alırken bir daha ağrı duyuyor. Bazen çok uç noktalara değiyoruz lokal anestezinin gitmediği yerlere. Yani neredeyse on beş dakika sürüyor karın yağı almak. O beş dakikada tek yere uyuşturup tık alıp çıkıyorsunuz.
Leğen kemiğinden kişinin kök hücresini mi alıyorsunuz?
Bu kadar.
Doğru mu anlıyorum?
Tabii tabii aynen.
Peki aldıktan sonra onu tekrar yani kişiye mi enjekte ediyorsunuz? Nasıl oluyor?
Tabii yarım saatte hazırlanıyor onlar. E, kök hücreleri ayrıştırılıyor.
Evet.
Diğer kan kısmı atılıyor. Kök hücreleri yapılıyor hastaya. Yarım saatte hazırlanıyor ve beş dakika on dakikada da uyguluyoruz. O kadar.
Peki her dize yapılabiliyor mu?
Her dize yapılabilir. Yani bizim on beş yaşındaki çocuğa bile yaptığım futbolcuydu. Ona bile menisküs yırtığı vardı, yaptık yani.
E,
seksen doksan yaşına da yapılabilir. Şu var, on dokuz yaşına göre seksen doksan yaşında etki biraz azalır ama etki hala devam eder. Yani bu kişilerin hücreleri yaşadıklarına göre hücreleri sağlam demektir.
hı hı.
Evet, yavaş yavaş yaşlanıyor tabii ki ama hiç yapmamaktan çok iyidir.